Βατάτα. Να πατά τη σφατά. Ο Λάργο Ben de varsa ben de var dedim. Sen soruyorsun kaç seferden. Bana bunu açıkla dedi. Çıktım şimdi mervelerden. Olur bir şey tek seferden. Kafam beton toz şekerden. Bugün beni çok seversen rüyanda yine görebilirsin. Dinlerken bunu öyle bilirsin. Baba benim böyle bilinsin Bunun aksi bir şey dersen çok kötü bir şey öyle bilirsin Kanmam yalancı yaşlara Dubai 58 tek manzara. Kızlar hala lambayı ben sattım Gittim kendime bir saat aldım Sap Marina Sap Marina yeah, hep show yaptım Muetleri onar hep patlattım Full manita Full manita İncin top oynar oynar orada Kızlar neredeler hepsi burada Libulce 5 bak gözler onda Sağlam çek araba Honda WWW Yakalarım güzelim benden kaçma Oldu kalbimiz paramparça WWW label bolca 5 baba Hiç bana rakip yok artık anla Onlar bana bakarlar camdan anca İsmeme gerek yok benim aşkım Doğuştan hazır bünyem ona Doğmuştum ben mahallede aşkım Gördüm senin gibilerini çoktan Tatilden sonra ara beni aşkım Aladdin esili lamba satarsam Alatine sihirli lambayı ben sattım Gittim kendime bir saat aldım Sap marina Sap marina De, hep show yaptım Muetleri onar hep patlattım Full manita